Burada nasıl bir şey var böyle? Bir şemsiye, iki çocuk. Kaldırın kafaları, kaldırın. Kaldırın kafaları, ne çıkacak? Aa! <laughs> Fatih Selim'in şemsiyesi var. Kafa şemsiyesi çok komik.
Kalkan.
<laughs> Evet, keşke Yusuf'unki de burada olsaydı.
Bende de var. Kalkan.
Evet, şimdi arkadaşlar part 2 videomuzdayız.
Lütfen.
Evet, kalan yerden devam ediyoruz.
Lütfen.
Yusuf toy box'unu açıyor. Bir önceki videomuzda bu toy box'ların hepsinin yerini bulmuştuk. Efsane eğlenceliydi. Bakın şimdi Yusuf'un toy box'undan neler çıkacak.
Sakız tabii ki de.
Tabii ki de sakız çıkacak.
Şu alayım.
Önce sakız, sonra... <laughs> Hemen de sakız attı ağzına ya. Yusuf şimdi ne çıkacak? Kutudan ne çıkacak? Toybox kutusu.
Doyma.
Toybox.
Ya. Çok kötü çıktı.
Toybox kutusu. Ne çıktı? Timsah. Aa! Bakayım. Arkadaşlar şuna bakın. Aslında ay yapamadım. Yapsana, bana göster. Ya çok iyi ya. Bence çok iyi. Çok güzel. Şimdi Fatih Selim'de sıra. Fatih Selim hangisini açmak istersin? Ama kafanı kaldır, ben seni görebileyim.
Bunu.
Heh. Şimdi bunu açacak Fatih Selim'de sıra.
Ben de bunu sonra.
Tamam. Fatih Selim açsın bakalım. Ama kafasını göremiyoruz. <laughs>
O çıkarsın. O zaman.
Kendi bilir, isterse çıkarmaya da bilir. Hemen yırt onu. Bütün gücünü kullan ve yırt onu, parçala. Evet, Fatih Selim toy box'unu açtı arkadaşlar. Şimdi içinden ne çıkacak? Meraktayız. Şemsiye kafa Fatih Selim.
<laughs>
<laughs> Şemsiye kafa Fatih Selim toy box'un.
Lollipop.
Lollipop. Bizde var ya o kadar çok lollipop var değil mi Yusuf? Bir torba dolusu. 100 tane. O ne, saat mi?
Abi. Bu Ozmo şeyinden çıkmıyor muydu?
Bilezik mi? Aa, bilmiyorum.
O kız şeyi bu arada.
Ne? Kız mı? Bakayım. Yo. Erkek bilekliğine benzettim. Erkek bilekliği sanki. Bakabilir miyim?
Aa, erkek bilekliği bana kızı çıkmıştı.
Öyle miymiş? Ha? Aa, erkek bilekliği Fatih Selim.
Erkeği de varmış.
Evet. Aç onu. Görelim. Koluna takıp deneyeceğiz. Koluna takmayı deneyeceğiz bakalım.
Ama bu onun koluna sığmaz ki.
<laughs> Bakalım bakalım bakalım.
Yavuz Emre'ye de kız bu sığmazsa.
Evet, Yavuz Emre'nin olur. Arkadaşlar Fatih Selim'e olmadı. Bu Yavuz Emre'ye olacak. Küçücük bir bileklik. Küçük geldi. Evet, şimdi sıra Yusuf'ta. Hadi Yusuf, göreyim seni. Büyük toy box'unu aç bakalım. Evet. Şimdi Yusuf açıyor toy box'unu. Bakalım bundan da bileklik mi çıkacak arkadaşlar?
İnşallah çıkmaz ya.
Ay, umarım çıkmaz.
İki tane bilekliği olur.
Belki kız çıktı.
Kız bilekliği çıkarsa ne yapacağız? Yavuz Emre de takmaz. O da çünkü erkek çocuk.
Takmış gibi yaparız.
Evet. Ne çık? <gasps> Toybox kutusu. <laughs> İki tane Toybox kutun oldu.
Oo, dövme çıktı bir de.
Dövme çıktı. Toybox kutusundan ne çıktı Yusuf?
Bakalım.
Ay inanmıyorum arkadaşlar, çok şanslı gününde Yusuf.
Toybox'un içinden Toybox çıktı.
<laughs> Toybox Toybox doğurdu. <laughs>
<laughs>
Ay inanmıyorum. Bakayım.
Ya.
Ne çıktı ya?
Hesap makinesi değil.
He, şu kağıda takıyorsun, bir şeyler oluyor ondan değil mi?
Ben de bilmiyorum.
Neyse neyse tamam. Başka? Bir tane de lollipop. Ah, Fatih Selim'i kaçırdık. Arkadaşlar Fatih Selim kendi kendine Toybox'unu açtı ve kaçırdık. Ve sakızını çiğniyor. Ve sakızını ağzına atıyor arkadaşlar.
Ve.
Ve kutuyu açıyor şimdi. Bakalım kutudan neler çıkacak. Bakalım. Ne? Aynısından çıktı. Fatih Selim'e dinozor çıktı. <laughs> Timsah mıydı bu? Timsah mıydı? Neydi bu? Yılan mıydı? Çabuk söyleyin bana.
Timsah.
Çabuk biri bana bunu açıklasın.
Timsah.
Ya çok komik.
Timsah.
Çok güzel. Çok eğlenceliydi arkadaşlar. Ay hayır hayır, korkutma beni. <laughs> Bak bana bakayım Fatih Selim, seni göremiyorum. <laughs> Arkadaşlar size iyi eğlenceler. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.